Pex short'a doğru da bakacak. Nade kullanıldı. Yardıma geldi GamerLegion oyuncuları. Snax burada Soulfly'ı yakalamayı başardı. Mayer'den iyi bir kill trade almayı başardık. Wicadia kör bir şekilde headshot atıyor. Artı artı headshotlar Vox'u yakaladı Rez. 2-3 bir şekilde retake oynamaya çalışacak GamerLegion. Tauson boost'a yakalandı. Wicadia 1'e 3 clutch anında Rez etrafına bakıyor. xantares killini aldı. 2'ye 1'e kadar indirdi ki Wicadia'nın canı az. Mayer şu anda pitten bakan oyuncumuz 59 cana kadar düştü Rez ve zaman şu anda bizim lehimize işliyor. Mayer'i yakalayamadığı sürece Rez sıkıntı yok ki. Wicadia kill'i aldı. Pistol'de iyi başladık. xantares böyle mouse'u falan şey yapıyor. O senaryo canlandı bile kafamda. Ya umarım olmaz öyle bir şey. Açılıyorlar bu arada. Molly kullanıldı. Woxic Rez'i vurdu. İyi bir shot Wicadia'dan da Snax'e düştü. Max 7 yerde. Tauson 5-7'da bakacak. Mayer'in canı 52'ye kadar düştü. B'ye de dönebiliriz. Flash'ta kullanalım. Tauson 5-7'da birlikte tünele bakacak. Wicadia arabaya geçti Tauson. Sesi duyduk herhalde. Wicadia headshot geldi ama Tauson killini alıyor. MP9'ları save'leyecek büyük ihtimalle GamerLegion. Son 30 saniye plant alıyoruz. Yalnız Soulfly da yani o silahları bırakmak istemiyor. Evet, 2-0 yaptık durumu. MP9 save diyor GamerLegion. Bu arada ya mermiler keşke gitse. PR hasar da aldı. Ya kadro international. Valla organizasyonu bilmiyorum. Araştırmak lazım. Kadro Avrupa'da. Neyse. Tauson 5-7'da kill aldı. xantares raid'de. xantares PR'ı da vurdu. xantares şimdi mid'e doğru bakacak. Window'da Rez. Rez killini de alabilecek miyiz? Molly kullanıldı. Rez Window'dan indi. xantares 3'ü de vurdu. Hypex. Kötü bir timing. Gece yakalandı. Bomba da B'de düştü. Yani Xantares'in hayatta kalması lazım böyle bir senaryoda. Hypex 2'yi de vurdu. Woxic'le Soulfly gelecek. Molly kullanıldı. Snax'le Hypex aslında çok güzel bir spottu oraya diye bir nade düşse bizim hayallerimiz biraz gerçek olur. Hypex Dumbledore'dan çıktı. Woxic yeni aldı. Soulfly Snax'i yakalıyor. 10 canı var. Soulfly ama! Hata yapmadı Clutch'ta Soulfly. 3-0. Aurora forma hediyeniz Araval'den. Instagram adresimize girip Aurora forması hediye ettiğimiz etkinliğimize katılmayı unutmayın. Instagram'a girip gerekli şartları yere getirdiğiniz takdirde içinizden birinize Aurora forması ediyor olacağız. PR Gaming burada. PR Gaming direkt yakalandı artık Gaming benim gözümde. Soulfly. İyi bir açılış geri. Nade kullanıldı.
AP ile bakıyor. Yalnız Woxic smoke'tan <laughs> yakaladı Hypex'i. Yani Pierre'ın <laughs> Toprağa bakacak. Save'e gidiyor GamerLegion. 4-0 olacak. Adresi yazıyorum sana. Ya admin bana da bir Aurora forması be. Mayer taktiklerini veriyor. Round tekrar sizlerle. Eyvah. <laughs> PR. PR onlar yesenin malı. Vurma öyle.
Merhaba arkadaşlar, çekiliş sonuçları açıklandı. Bıçak kazanan kullanıcılar Fındık Tüccar ve Tabzap. Diğer çekilişler de bu şekilde. Yakında 10.000 aboneye özel 5 kişiye 20 dolar değerinde hediye vereceğim. Katılmak için abone olmanız yeterli. Videolara çok ciddi emekler harcıyorum. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Son olarak isterseniz envanterinizle, isterseniz kredi kartı ya da kriptoyla da ödeme yapabilirsiniz. MeySyu promosyon kodunu kullanarak %10 bakiye bonusundan faydalanmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hani düz hesap. Değil mi? Yani 40 euroya falan geliyor. Bu arada PR A1S'le birlikte şu anda Snax'e bakıyor. İki oyuncuda da rifle var. Hatta hepsinde rifle var. VK de bayağı bir hasar aldı utility'den. xantares PRK'ni almayı başarıyor burada. Bir kill de alabilir miyiz ama alamadık. VK'nin zırhı da bayağı azalmış durumda. Snax VK'dekini aldı. Xantares'e fena bir nade kullanımı değil. 50 cana kadar düştü kendisi ve Soulfly ile xantares canı az olan oyuncularımız. Hypex ayarda güzel hasar verdi. Bu sefer long'da istediğimizi bulamadık. Ha formayı beğenmiyorum vesaire diyorsanız o tabii ki de sizin zevkiniz, ona <laughs> bir şey diyemem ama Türkiye özel bir kıyak çekmişler yani. Mayer'de AP var. Charleston Window'dan çıktı. xantares de Vox'u yakaladı. Mayer iyi bir vuruş. Girdik. Plant'i alacağız ama Rest Raid'i alıyor. Ya en azından plant alalım. Soulfly 19 canla 1'e 3 clutch anında çok da zor bir clutch. Soulfly. Yanıcı kullanıldı. Yani site'da hareket ettirmiyorlar Soulfly'ı. 3 cana kadar düştü Soulfly. Hypex. Double door'dan bakıyor. Tünelden de çıkacak bir oyuncu var. Hypex yakaladı. Soulfly Rich'e de vurdu. Ah Otinex tünelden geleceğine keşke double door'dan gelseydi. Az daha oluyordu clutch'ı Soulfly. Tansiyon çıktı dedenin. Ya sadece dede değil, <laughs> bize de tansiyon çıktı. O clutch'ı alsaydı yıkardık evi mesela. Mayer açılışı yaptı. Pierre xantares'i yakalıyor. Woxic'ten iyi bir vuruş. Sayı avantajı bizde şimdilik.
Kediye sızacak ama Xbox'a biri var. Wicadia short'ta iki kişi birden bakıyor. Hypex'e biraz space tuşuna bastırmış gibi oldu. Res raid'i aldı. Res. AWP ile short'tan bakıyor Miss'e. Tauson long'tan çıkacak. Yalnız Woxic yakalandı. 2-2 durumda. Plant alacağız. Şimdi short'a doğru pushluyoruz. Res Soulfly'ı da yakaladı. 2'ye 1 clutch anında Mayer. Dededen bir clutch görmeyi çok isteriz. Mayer. Sağlık olsun. İsteriz dedim bak, oynar falan demedim. Vallahi billahi bir şey demedim ya. Evet. Şimdi maçı sunmak yerine Fabri'nin bakışlarını sunuyoruz. Mayer kol atıyor şu anda. Çok da güzel kol atıyor. Mayer biliyorsunuz. Woxic flashlar kullanıldı ardı ardına. Soulfly çok dikkatli bakıyor. Xantares de şu anda kill almayı başardık sanırım. Xantares güzel. Daha damar GG olmadı. İyi gidiyor gibi round. Woxic de konuşuyor. İletişimdeyiz şu anda. Soulfly de bakıyor. Nade kullanıldı. Woxic düştü büyük ihtimalle ama plant'i almayı başardık. Plant sesi duyuldu. Fabre iştahlı bakıyor Xantares'in ekranına. Molly de kullanıldı. Molly hasarı alındı. Abi reji. Alo, round bitti. Abi iyi bir eşya. Aha, xantares düştü. Yapmayın ya. Xantares'e bir zoom geldi. Smoke kullanıldı. Biri daha vuruldu. Soulfly da vuruldu sanırım. Defuse atıyorlar. Round gitti 4-3. Arkadaşlar özür diliyorum ama <laughs> yani bana göre <laughs> yayına gelen görüntü bu. Aha tekrar geldi, dur. Ne olmuş burada ya? Hypex Boxy vurmuş. Hypex Mayer'i de vurmuş. Hypex Soulfly'ı da vurmuş. Hypex evet bayağı iyi oynamış. Swarovski'nin totemler başladı. <laughs> Yazıyor. Soulfly 3 kill, 4 kill. Flash geldi. Res. Bayağı da bir hasar verdi. Wikidekini aldı. Tauson da Mayer'i yakalıyor. Soulfly Eagle'la bakıyorken güzel hasar verse de maalesef istediğimizi bulamadık. Tauson arabada. Xantares bekliyor rakibini. Reskini aldı xantares. Canı 13 olsa da Hypex burada Boxy'yi vurdu. Bir sabır savaşı var. Tauson'la xantares arasında. Tauson isabeti alsa da 4-4 oldu durum. Neyse şimdi bu round kritik. Woxic! <laughs> Tauson havada yakaladı. Flash kullanıldı. Xbox'a çıkacak xantares. Snax. Bakıyor. Xantares yakaladı.
Soulfly. Flash'la birlikte bekliyoruz. Yalnız long'daki sesleri duydular. Koşa koşa geliyor GamerLegion oyuncuları. Burada bir flash atılmıştı. Çok tanıdık geliyor. Smoke'ta ufak bir gap var gibi gözüküyor. Dikkatli olmak lazım. Flash kullanıldı. O flash'la çıkılacak. Raze çıktı. Flash'la bu sefer olmadı. Bu sefer yapamadılar düşündüklerini. Yalnız Wicadia Snax'e yakalandı. 3 oyuncumuzdan ikisinin canı az. Ipex'ten iyi bir nade kullanımı. Soulfly düştü. Pierre'in canı azalmış durumda. Mayer Galil'le birlikte adım adım geliyor. Woxic birilerini yakalamaya çalışıyor. Mayer Pierre aldı. 2-2 durumdayız. Mayer kötü timing yakalayabilir. Ah ah, Cypex gördü Mayer'i. Öne geçti GamerLegion. Hadi toparlanalım bir ya, kendimize gelelim. Abi şu vuruşta yani. Yatırıyorum brom. Tak! Yalnız Tauson kill'i alsa da Wicadia trade'de Res kör bir şekilde Mayer'i vurdu. Wicadia kill'i aldı. 2 kill birden Wicadia'dan. xantares mid'de. Ipex vuramadı Xantares'i. AWP alabiliriz. CT tarafı smokelandı. Şu anda top mid'de Snax Xantares'i gördü. Infoları var. Yalnız xantares biraz hasar aldı. Pierre'ı vurabilecek mi? Olmadı. Pierre'ın canı 29. Wicadia ABR'si kaptı. Lower'dan gelen yok. Şu anda 2-2 retake deneyecek GamerLegion oyuncuları. Sesleri duyuyoruz. Wox'in canı az. Yalnız Pierre bir body shot'a düşer. Xbox'a prefire deniliyor. Nade atıldı. Maalesef Fox 2'de alındı. Snax'i yakalıyor Wicadia. Çok iyi sızdı Lower'dan. CT'ye bir smoke atsaydık çok inandırıcı olurdu. Flash geldi Ipex. Şimdi A olduğunu düşünmeye başladı kendisi ki utility'lerde kullanılıyor. Ipex AWP ile bakacak. CT'den çıktığı anda dikkatli olmamız gerekiyor. Soulfly adım adım A'ya gidiyoruz. Wicadia Ipex'i yakaladı. 3 oyuncu B'de. GamerLegion'ın save'lemesi gerekecek burada. Aksi takdirde hem paraları yok. Mutez Beydili, Vitality falan var ama onların hepsi aşama 2'de. Biz biraz bir yere sıralamamız düşük olduğu için ilk 8'de olamadığımız için turnuvaya davet edilirken aşama 2'den başladık da ya Woxic. <laughs> Baksana abi, hop röveşata. <laughs> Pierre ne haber? Şimdi short smoke'ları atıldı. A'yı 3 kişi tutacaklar. Long tarafına dikkat etmek lazım. ABS'le birlikte Pierre rampaya doğru gidiyor. Soulfly'ı yakalamayı başardı. Ipex atışında isabet yok şimdilik. xantares trade almayı başardı. Side'a doğru ilerliyoruz. Nade kullanıldı. Mayer.
Kedia'dan da short'a bir molly geldi. Woxic gördü rakibini. Yine dediğinden yakaladı Srex'i. Wicadia Apex'e düşüyor. Ondan da güzel bir vuruş. Woxic! Daha iyi AWP'ci benim dercesine baktı xantares. Rez'i vurdu. Tauson trader'ı da alıyor xantares. 7-5. Mayer. Snax'e bir hasar. Short'a nade attık ama hepsi long'tan geliyor rakibin. O nade keşke long'a gitseydi. Tauson xantares'e yakalandı. Pierre'ı da vurdu xantares. Mayer'den de bir headshot geliyor. Hypex rampada tek başına Mayer'i yakaladı ama Wicadia öne geçirdi tekrardan pistollerde Aurora Gaming'i 2-0 yaptık. Devam. Round tekrarı sizlerle. Şuraya bir nade. Ah bir nade gelse buraya ne güzel olur ya. Yok ama olmayacak maalesef. xantares hazırda bekliyor bu arada. Nade güzel hasar verir. Ve xantares otom bombası attı. Canlar çok az. Woxic Hypex'i yakaladı. xantares Woxic işbirliği. Ve short tertemiz bu işbirliğiyle birlikte 9-5. Yani xantares'e de buradan bir özel teşekkür ederim. Bizi kırmadı. Hop. Güm. Nate'leri saklıyoruz yine. Hadi bakalım. Yine short oynuyorlar bu arada ama biraz kötü pozisyonda kalacağız. Bu arada Woxic Snax'i yakaladı. Yanıcı kullanıldı. Hızlı oynayacaklar short tarafında. Bir flash gelir mi? Flash sesini duyduğumuz anda nate'lerimiz var aslında. MVK'de ya da xantares'te iyi kullanabilirsek yine utility hasarı verebiliriz. Hypex kuruyor. Nate'ler çok güzel geldi. Hypex yarı canını kaybetti. Ama plant'i aldılar. Daha sonra kez aynı şekilde Soulfly Flash'a gelecek. Rez VKD'yi yakaladı. xantares'e düştü. Yalnız long tarafından gelen bir Woxi'miz var. Reskey'ini aldı. Soulfly çıktı. Pierre yakaladı Tauson Trade'de. İki oyuncumuz da long'tan geliyor. Smoke kullanıldı. Mayer MP9 ile birlikte side'ı tarıyor. Hypex Ninja tarafında. Diffuse'da bu arada Mayer Woxic kill'i aldı. Yalnız Woxic yakalanıyor. Çözebilecek miyiz? Burada mermiler isabet etmedi. Son saniyede Mayer çözdü. Aldı kaldı. Yani bakın saliseyle çözdü Mayer. Çözdü Mayer. Oyunun sesi niye gitti? Yani replay okey. Yo, replay değil Woxic. Aa! <laughs> Dejavu olduk. Oyunun sesi niye gitti? Replay evet. Cem Yılmaz'ın Arog filmindeki gibi. Bu da gol. Bu da kill.
Rez geliyorken Hypex bir kere killini aldı. Tauson da tünelden iyi çıktı. Bir anda B'ye iyi bir execute yaptılar. Retake oynayacağız. Mayer. Ah, vuramadık Tauson'u. Ne oldu abi? O AWP killleri. Mayer. MP9'a bakıyoruz ama Mayer bayağı bir hasar aldı. Woxic şimdi AWP'de birlikte Long'a doğru bakacak. Scope'unu açtı. Soulfly bu arada Lurk'e geliyor. Soulfly iyi bir angle yakalayabilir. Woxic Rez'i yakaladı. Biraz bronzlaştık. Yalnız Soulfly çıktı. Hypex'i yakaladı. 3 kişi side'e girmeye çalışacak. GamerLegion Tauson kill'i alabildi mi? Kör bir şekilde aldı ne yazık ki. Woxic AWP'le bakıyor. Tauson'un canı yarıya kadar düştü. Snax Mayer'i yakaladı. Yalnız Xantares'ten iyi bir kill geldi. 3'e 2 durumda. Side'e girmiş bir PR var. Wicadia Smoke'dan kill buldu. Tauson 1'e 3 clutch anında AWP save'lemek onun için iyi bir opsiyon olabilir. Favre boz kesme artık, kill al. <laughs> Güzel. Yok ya, kulaklıkta bir şey vardır. 11-6. Güzel. Kaldı 2 round hadi. Bu arada mola geldi. Turan Esenboğa demiş ki bu arada önemli bilgi vereyim. Hypex'in babasının kütüğü Kars'a dayanıyor. Çok eski bir röportajında söylüyor. Tunancım röportajı söylesene bakalım abi. Soulfly. Long'a bakıyor. Xantares çıktı. Snax'ten iyi bir eşya. Soulfly trade aldı. Soulfly sonunda yakalasa harika olacaktı. Mayer. AP save'leyecek büyük ihtimalle ama yani bir clutch alsa Mayer var ya, keyiften burada yani dört köşe oluruz öyle söyleyeyim. <laughs> Tamam tamam, o kadar da yapma da yani. <laughs> Onları da hatırlatalım. 11-7 Mayer AP save'ler, sıkıntı yok. Ben bunu hayal ettiğimde olmuyor genelde. O yüzden hayal etmeyi bıraktım. Hop! Xantares! Çok iyi bir kafa vuruşu ve gol! <laughs> City Smoke atamadılar. Ya xantares yalnız bir şey değil mi? Yani tam böyle stoper gibi girdi kademeye. Hop! Ah! Bu sefer vuramadık. <laughs> Yalnız B'ye gidecekler. Mayer'i yakaladı Snax. Soulfly gördü rakibini, 5-7'da bekliyor. En azından bir iki harika olur burada. Soulfly'a iki geride aldı. Soulfly 3'ü de vurdu. Biz bir istedik. Soulfly 3 yakaladı. Bomba düştü B'de. Alalım o rifle'ları, oynayalım burayı. Zaten gidiyor.
Soulfly AK'le bekledi ve bu da 4. Eskileri Soulfly'dan. Xantares. İyi bir timing yakaladı xantares. Hypex'i vuramadık. Nade geliyor. Hypex. Canı azaldı. Soulfly tünel tarafında Molly kullanıldı. Tünele doğru şu anda arabada bekliyoruz. Smoke kullanıldı. Xantares bitirdi. Aslan çıkardı aslan. Yalnız Soulfly'ın soğukkanlılık da yani maşallah. Hani ben bu maçta şöyle bir şey yapsam elim ayağım titrerdi. Woxic Rez'i de yakaladı. Woxic AWP ile bakıyor. Short'tan oynayacaklar. Bir tane daha nade gelse harika olur. Xantares nade atacak mı? Flash geldi. Woxic Hypex'i yakaladı. Şimdi nade'lerle birlikte güzel hasar verdik. Yanıcı da kullanıldı. Yalnız CT atlayacak olan oyuncular var. PR vuramadı Xantares'i. PR kill'i de aldık. Aurora sona doğru gidiyor. 5'te 2 durumdayız. Xantares boost'a çıkacak burada. Tauso kör bir şekilde Xantares'i yakalıyor. 4'te 2 Snack side'a girmeye çalışıyor. Long'dan bakıyoruz. AR vurabilecek mi? Olmadı. Soulfly Tauso'yu yakaladı. Bir clutch anında Snacks. Çok zor bir clutch, flash geldi. Woxic noktayı koydu. Aurora Gaming Gamer Legion'ı deviriyor. IEM Krakow 2026'nın açılışında.